Görmedim ben hayatımda.
<laughs> Çocuk buraya atlayacak şimdi. Ben, ben hemen şuradan. Kaz Dağları Şahindere Kanyonu'ndayız. Muazzam bir şelale var. Akıntı, inanılmaz bir akıntı var. Çantayı bırak. Bak balıklama atladı Hüseyin Faruk.
Gidiyorum ben.
Bu suyun geldiği yere, suyun çıktığı yere gideceğiz şimdi.
Gidiyorum.
Tam bekle beni, birlikte gideceğiz.
Geçeceğim. Islanmayacağım.
Çekiyor mu?
Atla.
Tamam sen çek.
Var buraya.
<clears throat> Baksana oğlum, suyun çıktığı yere gidiyoruz işte.
Buraya atlayacağız mı?
Ne?
Atlıyoruz.
Aa bak şuraya gideceğiz, tamam mı? Ben ben atlayacağım oraya, sonra seni alacağım. Zaten orası son. Suyun sonu orası. Nerelerden geldik be? Artık sona doğru yaklaştık. Dikkat et, kayma. Gel, benim geldiğim yerden gel. Suyun sonuna doğru geldik. Şu aradaki dar yoldan su akıyor. Ondan sonra tepeye geçiş yok.
Anlamadım ki. Şelalenin sonuna kadar gittik. Şahindere'nin hakkını verdik. Ama halkın yüzdüğü yer e, biraz daha rahat, rahat bir yer. Suyun akıntıya karşı çıkmanız gerekiyor burada. Hani kayalardan falan tırmanmanız gerekiyor. üç dört kişi böyle sağlam ekipmanlı, yani ekipmana gerek yok ama yarı yolda bırakmayacak üç dört kişiye ihtiyacınız var buraya çıkmak için. Ama e, çıktığınız zaman sonuna kadar değiyor. Buz gibi suda yüzüyorsunuz, sakin, insan yok. Sadece su sesi var. Çok keyifli. Telefon titriyor soğuktan dolayı. Şuna bak nasıl titriyor. <laughs> Şimdi dönüş yolundayız. Şahindere'den bu kadar. Bir sonraki şelalede görüşürüz.